Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kırma zeytin yapacağım. Aynı zamanda bu zeytin tatlandıktan sonra bunu pancarlı zeytin tarifim var. Bu da 1,5 kilo kadar İzmir çili zeytin aldım. Geçen sene ben bunun kırması yaptım. 10 binler izledi. Gerçekten de bu zeytinin kırması çok güzel oluyor. Bu zeytinlerin önce içerisindeki bereli olanlarını ve çok ermiş olanlarını da alacağım. Bunlar da zeytinimizin içerisinde erirler. Ve aynı zamanda da şu sap kısımlarını da alacağım. Bunları temizledikten sonra 3-4 su bol suda yıkayacağım ve ondan sonra da kırma işlemine geçeceğiz. Zeytinler çok taze değil. Pazarda güzel zeytin bulamadım. Tavşan yüreği alacaktım. Tavşan yüreği daha çıkmamış. Tavşan yüreğinin çetiştesi de dilmesi de gerçekten çok güzel oluyor. Bunun da çetiştesi çok güzel olduğu için bundan aldım. Bereli olanları çok fazla. Onları iyi ayıklamam gerekiyor. Şöyle zeytin yemeyen çocuklarımıza da yedirebileceğimizi düşünerek yapmak istedim. Bu tarifi benden Afet arkadaşım istedi. Ona da buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Kesme tahtam var. Onun üzerine bir naylon serdim. Zeytini çıtlattığımız zaman yağı kesme tahtama geçmesin. Mermer taş olabilir arkadaşlar kırmak için. Su bardağı olabilir. Gazoz şişesi ve benim elimde de şöyle de bir aparat var. Hepsinde de çok güzel kırılıyor. Bidonumda da bir miktar su koydum. Kırıp kenara bırakırsam zeytinlerimde kararma oluyor. Zeytinler çok olgun olduğu için hiç ezilmeden patlıyor. Böyle suyun içerisine atıyorum. Gazoz şişesi de çok güzel eziyor arkadaşlar. Su bardağına da çok güzel, gayet güzel zeytinlerimiz daha rahat patlıyor. Şöyle birkaç tane koyup kesme tahtanız tahtaysa bu zeytinin yağı tahtayı boyuyor. Naylonu üzerine sermeniz gerekiyor. Üzerimize yağı sıçramasın diye böyle yapıp suya atabiliriz. Benim şöyle bir aparatım var. Bu da çok güzel kırıyor.
Bütün zeytinlerimi kırdım. Bu mika herhalde 2,5-3 kilo kadarlık bir mikaydı. 1,5 kiloluk zeytinime denk geldi. Üzerine geçinceye kadar su koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Tuz zeytinin erimesini engelliyor ve aynı zamanda tuzunu içine çekerek tatlandığı için daha uzun ömürlü oluyor. Birazcık daha su ilave ediyorum. Zeytinlerim üste çıkınca kararıyor. Kararmamaları için de şöyle bir bilezik takıyorum. Kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle bir hareket ettiriyorum. Tuzların erimesi için. Acı suyu zeytinime iyi sinsin diye ilk 4 gün suyunu hiç değiştirmeyeceğim. 4 gün sonra da tatlanıncaya kadar ara ara 3-4 günde bir suyunu değiştireceğim. Ve bu işlemi zeytinim tatlanıncaya kadar devam ettireceğim. Kırma zeytin alırken bazen pazarcılara soruyorum. Başka zeytinleri de kırma için tavsiye ediyorlar. Ama ben bu İzmir çili zeytinin kırmasını mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten de bu çok etli bir zeytin ve yemesi de çok harika bir zeytin. Arkadaşlar bugün zeytinimi kuralı tam 4 gün oldu. Hiç suyunu değiştirmedim. Koyduğum acı su zeytinime sinsin, asla erime olmasın diye sizin yanınızda suyunu değiştireceğim. Sapsarı bir su olmuş. Zeytinimin acısı bayağı bu suya geçmiş. Şimdi bu suyu alıyorum. Tekrar üzerine tuz koyuyorum. Her su değiştirdiğimde bu tuzu koyuyorum. Şimdi üzerine tekrar su ilave ediyorum. Zeytinimin üstünü geçinceye kadar su ilave ettim. Zeytinimi kuralıdan bu yana 4 su değiştirdim. Aşağı yukarı 16-17 gün kadar oldu. Buradan size son durumunu da göstermek istiyorum. Üzerindeki korumasını alıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla suyu değiştirmediğim için biraz daha yeşil kaldılar. Buradan da tadına bakıyorum. Gayet yenecek kıvama gelmişler. Şimdi bunun suyunu dökerek tekrar yıkayarak öbür işlemlerimize geçeceğim. Zeytin tatlandığı zaman suyunun rengi de birazcık daha açılıyor. Buradan da size gösteriyorum. Görüyorsunuz. Rengi bayağı açıldı. Tam yenecek kıvama gelmişler. Ben çok tatlı istemiyorum. Hafif acımtırak olursa daha güzel oluyor. Şimdi bu suyu dökerek zeytinimi burada birkaç su yıkayacağım.
Ondan sonra da kuruma aşamasına geçeceğim. 3-4 su zeytinimi yıkadım. Şimdi kuruma aşamasına geçeceğim. Ben bu zeytinimi pancarlı zeytin yapacağım. Pancarlarımı temizliyorum. Orta boy 2 tane pancar kullandım. Burada 1,5 kilo zeytinim var. Kötü yerlerini bıçakla alacağım. Ondan sonra da bol suyla yıkayacağım. Kabuklarını soymayacağım. Kabuklarını daha sonra soyacağım. Çünkü kabuğundaki renkler de zeytinlerime geçsin istiyorum. Şimdi bunları 3-4 su yıkayacağım. Yıkadığım pancarlarımı dilimleyeceğim. 3'e bölüyorum. Zeytin büyüklüğünde tekrar dilimleyeceğim için şimdi çok fazla dilimlemiyorum. Biraz pancarlarımı yumuşatmak istiyorum. Tencereme alıyorum. Üzerine 2 litre kadar içme suyu koyuyorum. Şimdi bunu ocağa alıyorum. Kaynamaya bıraktım. Ocağımın ateşini harlı açtım. Kapağını da kapatıyorum daha hızlı kaynamalar için. Şimdi zeytinlerimi tabağa alıyorum. Bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Zeytin yemeyen çocuklarınıza renginden dolayı belki zeytini sevdirebilirsiniz. Buradan da size gösteriyorum. Tadına da baktım. Gerçekten çok güzel. Pancarlarım kaynamaya başladı. Şimdi ocağın altını orta kısığa alıyorum. Hafif yumuşayıncaya kadar kaynatacağım. Pancarlarımı kontrol ediyorum. Gayet güzel kaynıyorlar. Bayağı yumuşamışlar. Kabukları rahat soyulacak dereceye kadar hafif yumuşatacağım. Tekrar kontrol ediyorum. Kısık ateşte aşağı yukarı 10 dakikadır kaynıyorlar. Bayağı yumuşamışlar. Bunları tabağa alacağım ve kabuklarını soyacağım. Zeytin büyüklüğünde de doğrayacağım. Suyum da kısık ateşte kaynamaya devam etsin. Pancarlarım hafif ılıdılar. Şimdi bunların kabuklarını soyarak doğrayacağım. Çok da kolay soyuluyorlar.
Bütün pancarlarımı soydum. Şimdi doğrama işlemine geçeceğim. Küpler halinde doğruyorum. Tabağıma alıyorum. Çatalıma gelecek şekilde doğradım. İçine koyacağım malzemeler olarak da bir bardak sirke koyacağım. Bu benim kendi yaptığım erik sirkesi. Bunun videosu da var. Çok güzel. 3 diş sarımsak koyacağım. 2 yemek kaşığı iri salamura tuz. 1 çay kaşığı limon tuzu. Eğer limon tuzu koymak istemezseniz de yarım limonun suyunu da koyabilirsiniz. Ve 1 tatlı kaşığı da çay şekeri var. Kaynamakta olan tencereme sirkemi koyuyorum. Limon tuzumu koydum. Şekerimi koydum. Sarımsakları da 2'ye 3'e keseceğim. Tuzu eriyinceye kadar karıştıracağım ve aynı zamanda da kaynamaya devam edecek. Kaynamaya başlayan tencereme pancarlarımı ilave ediyorum. Ve zeytinlerimi ilave ediyorum. Bunu konserve usulü yapacağım için kaynama noktasına kadar kaynatmak istiyorum. Kaynamaya başlayıncaya kadar ocağın altını açıyorum. Zeytinlerimi kaynatmayacağım. Kaynama noktasına geldi. Ocağın altını kapattım. Yıkanmış temiz bir cam kavanozuma kaynar kaynar zeytinlerimi dolduruyorum. İkinci kavanozumu da dolduruyorum. Bu zeytinimi de bir küçük kavanoza daha koyacağım. Ben 2 litre su demiştim. Suyum da gayet yeterli geldi. Kullanılmamış kapaklarımı kaynar sudan geçirdim. 2 geri bir ileri tekniğiyle sıkıca kapatıyorum. Tekrar kontrol ettim. Dökülme falan olursa tepsime gelsin diye ters çevireceğim. Sofra bezinin üzerine alıyorum. Soğuyuncaya kadar en az 5-6 saat bu halde bekleteceğim. Soğuduktan sonra da serin, güneş almayan bir ortama kaldıracağım. Bu aşağı yukarı bir hafta sonra yemeğe hazır olacak.
Pancarlı zeytinimi kuralı bugün tam 5 gün oldu. Aslında ben bunu en az bir hafta bekletmek istiyordum. Daha güzel renk almaları için. Misafirlerim onların da tatmasını istediğim için bugün açmak zorunda kaldım. Eğer siz yaparsanız bunu en az bir hafta bekletin. Zeytinler daha mor olsunlar. Şimdi bu zeytinin son halini sizinle beraber açarak görmek istiyorum. Kaynar suyla yapıldığı için kavanozu da haliyle vakumlu. Bıçak yardımıyla açacağım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel görünüyor. Gayet güzel renk almışlar. Tabağıma doldurarak son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Görüntüsü gayet çok güzel. Bir tane alarak tadına da bakmak istiyorum. Ben mor zeytin hiç yemedim. Arkadaşlar gerçekten de çok değişik bir lezzet. Zeytini yerken hafif pancar kokusu da alıyorum. Çok da güzel olmuş. Sofralarımızda siyah zeytinin yanında, yeşil zeytinin yanında bir de neden mor zeytinimiz olmasın? Derseniz bu zeytine toz biber ve kekik ilavesiyle de süsleyebiliriz. Tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.